Bugün sizlerle birlikte Pixel Car Racer oynayacağız. Nasıl söylendiğini bilmiyorum ama şu an oyunda anlatıyor niyeyse. Dur düzeltelim. Telefonu şey yapalım. Oyunu şuradan kaldır. Heh, tamam. Şimdi olacaktır abi. Heh, girdik. Ara sıra böyle sıkıntılar yaşanabiliyor da neyse. Şimdi başlayalım. Buradan race. Yani nasıl okunduğunu bunu bilmiyorum ama işte ben öyle okuyorum. Sallıyorum. Burada değişik değişik o yay sesleri ne derseniz koltuğun sesleri. Bizim koltuk ya gider da. Şimdi buradan yarış yapacağız yani V S. Hala ses geliyor ya. Tövbe tövbe. Şuraya edeceğim şimdi. Ay senin koltuğunu. Ana dur. Oyun biraz geç algıladı, o yüzden öyle oldu. Bak şu an o arkama geçseydim ben ı-ı, bitmiştim. Az önce yanlışlıkla sizle konuşacağım diye gazı bıraktım da sıkıntı yok yani. Kıza bilmesem yapmam ne. Halüsinasyon gördüm biraz, benim psikoloji gidik de. Neyse bura yok. Şimdi kazandık. Az önce azıcık bir gazı bıraktık ama. Herkesin dıştan görünüşüne bak, bir de benimkine bak. Yanlışlıkla bıraktım gene. Heyecandan bırakıyorum ya. Sıkıntı var işte, ben de öyle.
Hadi bakayım, bunu da kazandık. Şimdi turbo alma peşindeyim. Yani çok yüksek model bir motor aldığımda niyeyse araba yavaşlıyor benim oyunda. Yani niyeyse bilmiyorum sebebini ama büyük ihtimal bir oyun hatası. Ya da korkmalılar bol gözlü olmaları için öyle yapmış. Yani nasıl desem, bol gözlü müydü o, hatırlamıyorum ki. Neyse, çok laf etmeyelim. Şimdi hemen yarışa katıldık. Az önce vitesi biraz geçe attım. Heyecandan yine. Bu heyecan diye bir şey olmasa hayatta şu an ben böyle mükemmeldim şu oyunda. Ya da her neyse. Evet. Aa bak, araba benim arkama geçti geçti bak. Öküz. Hadi bakayım yallah. Oğlum dört yüz altmış dokuzda geçiyoruz la. dört yüz yetmişi gireceğiz en son. Bu, bu ara ben bir ara dört yüz yetmişi gördüm bu arabayla. Adam o kadar çok şey yaptı ki beni geçti ki. Ben dört yüz yetmişi onun arkasından gördüm. Felaketti. İyi motoru kucaklanmışız. Allah'tan oyun Car Parking iki gibi değil lan. Yoksa ben battıydım şu an. Bak bak. Vites atmayı unuttum. Aa, bittik. Bittik. Neyse, ara sıra olur bu. İyi, en azından bayağı hızlı hızlanıyor. Ben küçükken hep böyleydim ha. Böyle geri böyle direkt Vitesi geriye atmıyordum. Yani geri dediğim de şey. Mesela vites üçte ya ikiye atmıyordum. Böyle adamlar beni cır diye geçiyordu. Ben o yüzden yenemiyordum bak. Bunlar aynısı oldu. Küçüklüğümün aynısı. Travması bu, bu küçüklüğümün. Abim bana, bana her motordan takıyordu. Ben bir de para hileliydim. Ama gene yenemiyordum. Sırf bu vites yüzünden. Oyun adamlar üçüncü viteste bizi kaldırıyorlar. O yüzden de şey oluyor işte, araba boğuluyor. Geçemiyorsun. Şu an oyunun yazılışını size vereyim mi? Oynamak isterseniz. Pixel Car Racer. Tamam mı? Bunu Play Store'a yazarsanız zaten oyun karşınıza cırt diye çıkıyor. Bu yarış da son olsun, biraz konuşmamaya başlayacağım. Yani son değil de bu maç son olsun. Ondan sonra ka- kaydı bitireyim ben. Şimdi konuşmayacağım biraz daha. Çok konuştum. Hatta ne konuşmaması. Çok fazla konuştum. Neyse. Bu ara ben bu YouTube kanalı sıkıntıda, sıkıntıdan böyle canım çok fazla sıkıldı. O yüzden açtım. Yani önceden benim YouTube kanalım vardı ama video yoktu. Bu ara maç şeyinden nasıl çıkıyorsunuz derseniz şurada bir tane şey var, oradan çıkıyorsun. Yani öbür otobandan falan öyle çıkıyorsun. Yani otobandan kazanma falan yok. Sonsuz otoban. Orada hız yaparsanız polis tepenize takılıyor. Bir de bu oyunda şeyler var. Bak mesela o gitti ya. Aa, şeyi kazanmışız yine. Aa, kutu. Hadi size kutu açalım yaparız. Şanslısınız. Hmm. Kötü çıktı.
Neyse satalım. Buradan da işte store ya bu. Inventory diyorsunuz. Buradan satabiliyorsunuz. Mesela burada sell tuşu var. Buna bastınız ya, kayboldu. Bu bende olan işte. Store deyince hepsi geliyor tekrardan. Yani oyunu böyle yapıp da bir daha şey yapamayan ne diyeyim. Bak. Bak. Burada aynısından bir tane daha var. Bak. Burada sesi kapatabiliyorsun. Sesi, yani müziği kapatabiliyorsun. Sesi aç sesi açıp kapatabiliyorsun. Ve buradan da işte buraya çıkıyorsun. Mağazaya. Hatta şuradan disipten göstereyim. Bak. Hop. Bitti. Böyle. O şeydeki ne olduğunu sorarsanız o da şey işte. Oyunu yeniden başlatma falan. Neyse hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yes.